Merhaba arkadaşlar, on dakikalık satranç maçımıza hoş geldiniz. Rakibimiz Mukaram. Mukaram diye birisi. Evet. Çok agresif oynuyor arkadaşımız. Yani böyle yaparak ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Hızlı hızlı taşlarını geliştirdi bakalım. Evet. Fil B yedi yapalım. Beyaz filimizi buradan geliştirmek istedik. Şimdi at F altı siyahlar için, bizim için at F altı yaptık. Evet, şimdi atına manevra yaptırıyor şu an rakip. Neyi planlıyor bilmiyorum ama şöyle yapalım. Fil E yedi. Kısa roka hazırlıyorum kendimi. Problem yok. Şöyle kısa rok yapalım. Rakibimiz nedir? Bu atlı, atı da patlatacak herhalde. At düşmanı. Çat diye atımızı patlattı orada. Piyonlarımızı duble yaptı. Piyon sürüşlerimizi biraz kesti. Ama oyun sonuna ulaşırsak açık pozisyonlarda fil çifti at çiftine karşı çok üstün hale gelebiliyor. Evet. Rakibimiz vezirini oraya geldi ama bakalım şöyle bir değişim. O fili oradan keselim. Madem öyle. Evet. At E beş yapmayı düşündüm. O da zaten bana fırsat verdi. Piyonla mı alsak? Vezirle mi alsak? Bence vezir daha iyi geldi burada. Şimdi uzun rok yapacak derken uzun rok yaptı rakip. Uzun roku yaptı. Biz de şu duble piyondan kurtulabilir miyiz bilmiyorum. Rakip arkada kalesi de var. Onu geç fark ettim. Şöyle otomatik yapalım. Büyük ihtimal alacak. Almazsa da işime gelir. Aldı. Atla da alacak. Büyük ihtimal.
Biz orada savunmasız bıraktık taşımızı. Evet derken böyle yaptı. Biz şuradan bir şah çekelim. En azından piyonu savunacak bir piyon sürüşü yaparız. Ya da kaleyi kale D sekiz. <clears throat> Evet, şöyle yapalım. Kalemizi geldik oraya. Evet, piyondan o da muhafaza etmeye çalışıyor. Piyonu sürebiliriz. Alamıyor. Şimdi mi alacak? Yo. Evet, şöyle bir açmaz alalım bakalım. Evet. Açmazı aldık. Atını. Veziri oynaması gerekiyor. Şu an veziri oynamazsa atı aldık. Evet, yanlış yaptı rakip. İşte böyle hata yapınca taş gider. Veziri oradan açmazdan çıkarması ve atı koruması gerekiyordu. Başka başka yollara şu an tevessül ediyor rakip. Bir şekilde oradan kurtarırım mı diye düşünüyor. Ne düşünüyorsa artık. Biraz zor. Onun tuzağına düşmeyelim. Evet. At kazanç oldu burada. Herhalde veziri vermez. Atı vermeyeceğim diye. Hem de hem de merkezdeki piyonumuzu da yiyemiyor. Çünkü kale var. Vezirle yiyemeyeceğine göre. Buradaki piyonumuz da duruyor. Evet, bu atı aldık gibi. Şimdi rakibimiz o atı vermemek için farklı numaraları düşünüyor ama biraz zor bu saatten sonra. Evet, bekliyoruz. Oyun sonunda bir beyaz fil üstünlüğü iyi değerlendirirsek oyun kazancı olur.
Evet. Rakibimiz altı dakikası kaldı. Evet, şimdi nasıl bir oyun kuruyor burada? Ne yapmaya çalışıyor? Ha, orada filimizi, piyonu yiyip filimizi file mi hamle yapmaya çalışıyor diyecektim ki yok öyle bir şey herhalde. Bunu niye yaptı rakip? Onu çözmeye çalışıyorum. Evet. Mecbur buraya geleceğim. Oradaki piyonu yiyecek o da büyük ihtimalle. <clears throat> Piyonu yedi. Biz onun piyonunu yiyebiliriz. Fakat şu an daha sıkıntılı bir hamle yok herhalde. Evet. O hattı açtık. Bazen hattı açmak iyidir. Bazen kötü olabilir. Hattı açtığınızda o hattan zayıf düşerseniz rakip o hattan, dikey hattan saldırır. Her zaman evet, her zaman açmak mantıklı değildir. Diyecektim ki rakip ilmek ilmek geliyor üstümüze. Evet, şöyle bir biz de oyun kuralım. Biz de boş durmayalım burada. Hani derler ya, elin armut mu topluyor? Biz de armut toplamadan oyun kurmaya çalışalım rakibimize. Satranç düşünceyi geliştirir. Biz de düşüne düşüne oyun kuruyoruz. Rakibimiz oyun kuruyor. Biz de oyun kuruyoruz. Fakat burada başka şeyler seziyorum. Şu an vezire çıkma senaryoları var. Bizim de nasıl bir yol izleyeceğiz onu düşünüyorum şu an. Evet. Rakibimizin oradaki vezir hamlesini nasıl engelleyeceğiz? Onu düşünmekle meşgulüm şu an. Evet, düşünüyorum. O halde varım. Evet.
Şimdi vezirine bir hamle daha yapalım. Biraz da o düşünsün. Süremiz de azalıyor. Vezir G iki yapsam olur mu acaba? Sanki vezir G iki olacak gibi. Şöyle yaptım. Evet, bu şekilde oldu gibi. O piyonu sanki tuttuk. Sürerse şimdi tekrar problem yok gibi duruyor. Evet, şimdi bakacağız. Evet, rakibimiz dört dakikası kaldı. Bizim altı dakikamız var. Rakip de oyunu tabii ki salmıyor. Güzel düşünüyor. Her ne kadar bir fil üstünlüğümüz varsa da rakibin bir geçer piyonu var. O geçer piyon iyi oynanırsa bir kale değerindedir. Çıkmasa da bir kaleyi ya da bir fili alır. Geçer piyonlar böyle tehlikelidir. Kale B sekiz hamlesi şu an mantıklı gibi duruyor. Fakat kale B sekiz mantıklı dururken şuradan bir mat denemesi yapalım. Bakalım rakibimiz bunu çözecek mi? Şöyle bir mat isteyelim. İlla ki görecektir bunu. Rakibimiz bunu bir düşünsün. Evet, bunu bir düşündü. Düşündü, taşındı, kaşındı. Vezire vezir dedi rakibimiz. Biz de alalım. Sanki şöyle mantıklı geliyor bana. Piyonu verdik. Evet. Vezirlerin değişilmesi benim işime geldi. Çünkü vezirlerin nasıl hareket edeceğini ve tutabileceğini insan çoğu zaman kestiremiyor. O piyonu aldık. Bu piyonu verdik. Şöyle yapalım.
O piyonu aldık, bu piyonu verdik. Bakalım işin sonu nereye varacak. Açarak şah çekme tehdidi var. Şahını o attan <clears throat> ayırsa rakip için güzel olur. Gerçi ayırmasa da herhangi bir fille taş alma ya da taş tehdit etme söz konusu değil şu an. Yani bir sıkıntı yok. Açarak tehdit edebileceğimiz bir taşı da yok. Evet. Süreden mi kazanacağız bu maçı bilmiyorum. Evet. Rakibin böyle yapması mecbur bizim fili çekip kaleye kale değişme zorunluluğu doğuruyor. Başka yapacağımız bir şey yok. Mecburuz. Evet. <clears throat> Evet. Şimdi son ha, piyonlarını duble yaparak biz de şuradan piyon sürelim. Rakibimiz oradan piyon sürüyor. Piyonlarını yan yana getirip birbirini destekleye destekleye vezir çıkma planı yapıyor. Hiç de fena bir plan değil tabii ki. Gayet güzel bir plan. Biz de plan yapmak zorundayız. Evet, rakibimiz güzel. Gerçekten güzel. Kötü oynamıyor. Biz de kötü oynamayalım. Şöyle yapsak. Aklımda bir şey var. O piyonu almaya dair. Bakalım. Kazanırsak süreden kazanma ihtimalimiz var diyecektim ki. Evet, şu kaleyi keseceğim. Çare yok. Evet, o piyonu temizleyip rakibin piyonunu temizleyip benim acilen evet Gerekirse fili vereceğim. Gerekirse o fili feda edeceğim mecbur. Şuradaki geçi evet temizledik. Şunu durdurması biraz zor. Evet. Biraz durdurması zor. Bakacağız kim kimi durduracak. Şimdi göreceğiz. Evet, süresi de azalıyor rakibin. Bu arada süresi de azalıyor. Biz de oynuyoruz. Güzel oynamaya çalışıyoruz. Hmm. Rakibimize bir şah çekelim bakalım ne yapacak. Hmm. Gayet başarılı. Bakalım şimdi ne yapacak. Evet, şimdi ne yapacaksın? Şah çekerek kendini mi tatmin ediyorsun? Şimdi bakacağız. Güzel hamle. Mecbur önüne gelecek. Biz de piyonu temizleyeceğiz tabii ki. Evet. Gayet başarılı bir hamle yaptı rakip. Şöyle yapacağız biz de mecbur. yirmi saniyemiz kaldı. Şimdi aa, vezire çıkma planı yapıyor. Evet, güzel. Başarılı. Evet, saniyesi tabii az olduğu için rakibimiz şöyle vezir çıksa da yiyeceğim onu. Otomatik yapacağım. Şöyle otomatik yaptım.
Evet, rakibimiz süresi olsa ne olurdu? Süresi olsa bu oyun alma ihtimalimiz de var. Çünkü şahı bizim şaha yetişinceye kadar berabere olma ihtimali de var. Ama yenme ihtimali biraz zor gibi. Çünkü iki tane artık piyonum var ve şahım yakın. Onun şahı da uzak olduğu için avantaj bizden tarafa ama süreden rakibimizi yendik. Gerçekten son dakikaya kadar oynadık. Neredeyse on sekiz on dokuz dakika olmuş. Bir başka maçta görüşmek üzere.